MyCryptoRadio Haber.
Binance CEO'su Changpeng Zhao sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda geçmiş bir tweet'i alıntılayarak bir Bitcoin grafiği paylaştı ve FUD'lar hakkında yorumda bulundu. Zhao paylaşımda yaklaşık bir ay önceye ait FUD geçicidir gerçek son ifadesinin bulunduğu tweet'i alıntılayarak Bitcoin'in 22 bin dolardan 15 ila 16 bin dolar aralığına düşüşünü ve ardından bu bölgede akümüle olup 23 bin dolara yükselişini gösteren bir grafiğe yer verdi. Grafikte Bitcoin'in son 3 aylık periyottaki fiyat hareketine ve ardından gelen yükselişe işaret eden Zhao, FUD'un sonuç olarak geçici olduğunu söyledi. İngiltere'nin eski Maliye Bakanı Philip Hammond verdiği bir röportajda ülkesinin kripto para regülasyonlarında ve bir kripto merkezi olma konusunda yavaş ilerlediğini ve Avrupa'daki rakiplerinden ciddi şekilde geride kalmaya başladığını belirtti. Hammond açıklamasında Brexit'in ardından biz bu alana liderlik etmeliydik ancak kendi kendimize geriye düştük. İsviçre bile bizim önümüze geçti. Avrupa Birliği de hızlı hareket ediyor. Ölçülü bir şekilde risk alarak ilerlememiz lazım dedi. Son dönemde çalışan sayısında ciddi şekilde azaltmaya giden Japonya faaliyetlerini sonlandıran ve hatta ABD regülatörü New York Finansal Hizmetler Departmanı tarafından 50 milyon dolar cezaya çarptırılan Coinbase borsasına bir kötü haber de Hollanda'dan geldi. Hollanda Merkez Bankası Coinbase'e regülasyonlardaki eksikliklerinden dolayı 3,3 milyon euro ceza kesti. Yapılan açıklamada Coinbase şirketinin büyüklüğü ve Hollanda'da önemli bir müşteri kitlesine hitap etmesinin dikkate alınarak bu cezanın verildiği yazıldı. Kurum ayrıca regülasyonların eksik olduğu zaman diliminin ise Kasım 2022 ile Ağustos 2022 yılları arasında olduğunu belirtti. ABD Senatörü olan Elizabeth Warren bir kez daha kripto para karşıtlığını net şekilde gösterdi ve Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nu kripto para dolandırıcılığına karşı savaşmaya çağırdı. Kurumlar arasındaki mücadeleye de değinen Warren, ABD'de kripto para dolandırıcılıklarına karşı düzeni en iyi sağlayacak kurum Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'dur. Hem kurumun hem de Başkan Gary Gensler'ın bu anlamda göreve tam uyacağını düşünüyorum. Hem finansal piyasaların düzeni hem de uzun yıllar var olan menkul kıymet kanunlarının devamı için komisyonun kripto paralara izin vermemesi doğru bir karardı. Doğru yaklaşım da budur. Komisyonun katı ve doğru kuralları var, tecrübesi var. Bu yüzden kurum burada durmamalı, yoluna aynı şekilde devam etmeli, regülasyonları sağlamak için ne kadar gücü varsa hepsini kullanmalıdır, dedi. Borsada listelenen kripto paraları ve işlem çiftlerini her geçen gün daha da azaltan Binance borsası bu kez iki işlem çiftini listeleyeceğini duyurdu. Borsa yaptığı açıklamayla FED'le Türk lirası işlemlerini, Prosper'la da USDT işlemlerini başlatacağını belirtti. Duyurunun ardından Prosper fiyatında %30'luk bir artış gerçekleşti ve fiyat 0,70 dolara kadar yükseldi.
Kasım ayında iflas eden ve milyonlarca müşterisinin yanı sıra yüzlerce yatırımcı şirketinde zarar etmesine yol açan FTX borsasının alacakları arasında Apple, Netflix ve Coinbase gibi büyük ve dünyanın bildiği firmalarında olduğu bildirildi. Alfabetik sırayla yazılan listede hangi şirketin ne kadar yatırımı olduysa açıklanmadı. Alacaklar listesinde kurumsal yatırımcılar dışında 9.6 milyona varan bireysel müşterilerin de olduğu ancak bunların resmi belgelerden çıkarıldığı belirtildi. Buna sebep olaraksa mahremiyet hakları gösterildi. Ayrıca iflas duruşmasına katılan ve listeyi mahkemeye sunan FTX'in şu anki finansal danışmanları herhangi bir şirketin listede yer almasının o şirketin FTX borsasında bir hesabı olduğu anlamına gelmediğini de belirttiler. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 80 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 49 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1169 lira, çeyrek altın 1880 lira, yarım altın 3761 lira, tam altınsa 7523 lira. Gümüşün gramı 14 lira 48 kuruş, Brent petrol 87 dolar 40 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.